Merhabalar. Montessi'nin küçük büyük harf eşleştirme setini gelin birlikte inceleyelim. Harf eşleme çalışması içerisinde 26 adet büyük harf ve 26 adet küçük harften oluşan toplamda 52 parçalık ahşap bloklarla sizlere teslim ediliyor. Her bir blok içerisinde barındırdığı UV baskı teknolojisiyle kazınmaz ve çıkmaz bir yapıya sahip. Toplamda bahsettiğim gibi 52 parçadan oluşuyor. Her bir blok birleştiği zaman da 6 cm 8 cm ölçülerine ulaşıyor. Bu ürünü uygularken örnek veriyorum. Burada bir büyük harfi seçiyoruz. Daha sonrasında bir küçük harfle birlikte bunlar klik yapıya sahip şeklinde birbirine kenetlenen yapboz parçaları gibi kullanılabiliyor. Aynı zamanda bir örnek daha verecek olursam örnek veriyorum. M harfini kullanabilirsiniz. Okul öncesi dönemdeki çocukların okuma yazma çalışmalarına katkıda bulunabilmek için, harfleri tanıyabilmesi için dokun hisset yöntemiyle birlikte çocuklara daha kalıcı bir öğrenme gerçekleştirebiliyorsunuz. Aynı zamanda bunu farklı yönlerde kullanarak da örnek veriyorum. Burada harfleri de kullanarak buraya bir kelime oluşturmasını da isteyebiliriz çocuktan. Örnek veriyorum. Bal yazmasını, temel basit kelimeleri ve harfleri tek tek kullanılarak yapılabilecek kelimeleri oluşturmasını isteyebiliriz. Kazanımlar noktasına baktığınız zaman ürünün tamamı ahşap ve 52 parçadan oluşuyor. Büyük küçük harfleri tanıyor çocuklarımız. Heceleme ve kelime oluşturma becerilerini geliştirebilir. Dikkat konsantrasyonu artırır. Aynı zamanda da dil gelişimini destekleyen bir ürün olarak göze çarpıyor.